Covid virüsü maalesef bizleri sevdiğimiz birçok şeyden kopardı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesinde devam eden kurslarımız da bu süreçten ne yazık ki etkilendi. Ve kurslarımızı ileri bir tarihe ertelemek zorunda kaldık. Bu konuda ne yapabiliriz diye düşünürken zeka ve strateji oyunu olan satranç eğitimlerini dijital platforma taşımaya karar verdik. Eğitimlerimize yenilerini eklemek içinse çalışmalara başladık. Çok yakında farklı eğitimler ile vatandaşlarımıza hizmet vereceğiz. Güzel bir Çorlu için çalışmaya devam ediyoruz.
Satranç severler hoş geldiniz. Dersimizle devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz basit matlar. İlk önce vezir matı olan ilgili bir konu dizeceğim. Geçen derste de biraz bahsetmiştik vezir matı. Yani tek başına vezir rakip şahı mat edemez. Bir taşla daha yardım etmesi gerekiyor. Bu sefer tek şah kaldığı için şah ve vezir rakip şahı sıkıştırarak mat edecek. İlk önce ne yapıyoruz? E2'deki vezirle E5'e gelebiliriz. Rakip şahı kötü bir duruma getiriyoruz. Yani sıkıştırıyoruz. Şu an rakip şahın gidecek F8 ve G8 kareler var. Yani başka bir yere gidemiyor. F8'e gelince vezirle bu sefer C7'ye geliyoruz. Rakip şahı 7. yataydan sıkıştırıyoruz. Rakip şah da şimdi E8 ya da G8 kareye gidebilir. G8'e gelirse bizim şah hemen onun üzerine oynar. O yüzden biraz daha uzak gitmesi daha mantıklı. Ama bu sefer biz de şahla G6'ya gelince siyah şah F8'e tek şansı, gitme şansı. Biz de vezirle D8'den rakip şahı tehdit ederek mat etmiş oluyoruz. Veya bir başka bir mat önceki derste de görmüştük. Şahın desteğiyle şahı tehdit ederek mat etmiş oluyoruz. Rakip şah veziri alamıyor çünkü şahın desteği var. Az önceki durumda D8'deyken rakip şah F7 ve G7'ye gidemiyor. Çünkü beyaz şah o kareleri kontrol ediyor. Yani yine mat olmuş. Şimdi böyle bir başlangıç düzeyde ya da başlangıç düzeye benzeri bir konumdan başlayalım. O zaman rakip şahı nasıl sıkıştıracağız? Tek başına vezir rakip şahı sıkıştırabilir. Mesela D3'e geliyoruz.
Rakip şah siyah F4'e, biz şaha ilerliyoruz. O da tabii ki merkezde kalması gerekiyor. Kendi kendine kenara köşeye giderse daha kolay bir şekilde onu mat ederiz. Biz de aynı hareketle çaprazdan biraz daha sıkıştırmamış oluyoruz rakip şahı. O da F5'e geliyor. Biz aynı hareketi yapıyoruz vezirle. Bakın yavaş yavaş şahın gidecek yeri kısıtlanıyor. F6'ya gelince yine aynı hareketi devam edebiliriz. E7'ye gelince biz aynı hareketi. Artık pek gidecek yeri kalmıyor. Böyle son yataya gelinceye kadar. Son yataya gelince biz de son yatayda aynı hareketi yapınca artık şah 7. yataya ve E8'den geçemiyor. Evet. Burada çok önemli. Bazı çocuklar vezirle sıkıştırmaya devam ediyorlar. Yani yanlış. Çünkü köşeye gelince artık şah tehditte değil ve tehditte olmadığı için pat konumu diyoruz. Yani beraberlik bir konum. O yüzden şah ne zaman mat oluyor? Tehditteyken. Şahı tehdit ederek mat ediyoruz. O yüzden bu durumda biz artık şahla ilerleyebiliriz. Amaç şahı rakip şahın önüne getirmek ve o şekilde de veziri desteklemek. Artık ister istemez şah G8'e gelmek zorunda. Bu sefer artık vezirle C8'den, D8'den, E8'den veya G7'den değişik şekilde rakip şahı tehdit ederek mat etmiş oluyoruz. Bir sonraki çok yaygın bir mat, iki kale merdiven matı. İki kale merdiven matı etmek için bu sefer şahı oynatmak gerek yok. Neden? Çünkü iki kale birbirini destekliyor. Mesela G4'teki kale 4. yatayı kontrol ediyor. Yani rakip şah artık 4. yataya gelemiyor. Yani bu şekilde 4. yataydan kesmiş oluyoruz. Onun imkanı azalıyor. Ve diğer kaleyle, H1'deki kaleyle H5'e gelebiliriz. Siyah şahı tehdit ediyoruz. 5. yatayda siyah şah kalamıyor. Kalenin O tehdit ettiği karelerde A5, C5 karelerde kalamıyor. 4. yatayı az önce demişti gidemiyor ve C6'ya gitmek zorunda kalıyor. Ya da köşeye kenara giderse daha da kötü. Bu sefer biz diğer kaleyle G4'teki kaleyle G6'ya geliyoruz. Yani merdiven üzerinde biz sağ ve sol ayakla gittiğimiz şekilde kalelerde sağ sol kaleyle böyle rakip şahı tehdit etmeye devam ediyoruz. G6'daki kale 6. yatayı kontrol ediyor. Siyah şah 6. yatayda kalamıyor. 5. yataya gidemiyor ve 7. yataya geri gitmek zorunda. Bu sefer diğer kaleyle H5 kaleyle H7'ye geliyoruz ve 7. yataydan şahı tehdit ediyoruz. 7. yatayda E7'de C7'de siyah kalamıyor. İleri 6. yataya da gidemiyor çünkü G6'daki kale kontrol ediyor. 8. yataya gitmek zorunda. Ve G6'daki kaleyle G8'e gelince rakip şahı tehdit ederek mat ediyoruz. Çünkü şah tehditte güvenli bir yere gidemiyor. Şah çektiği kaleyi alamıyor. Yani tehdidi de kapatamıyor başka bir taş olmadığı için. Yani siyah şah mat olmuştur. Benzeri matı biz sadece yataydan değil, dikeyden de yapabiliriz. Mesela böyle bir durumda. Bu sefer D dikeyi kesmişik. Rakip şah D dikeye gelemiyor. Ve C1'deki kale ile E1'e geliyoruz. Şahı tehdit ediyoruz. Şah da E dikeyde kalamıyor. D dikeye zaten gidemiyor. F4'e gelmiş oluyor. Şimdi D dikeydeki kale ile F2'ye geliyoruz. Bu sefer şah kalelerin üzerine oynamaya başladık. Kaleyi tehdit ediyor. Yani tabii ki biz de kaleyi vermeyeceğiz. Ne yapıyoruz? F8'e şah çok uzak tarafına gidiyoruz. Yani kısa tarafı mesela G2, G1, uzak tarafı G8, F8. Neden? Çünkü şah kalenin yanına kadar, kaleyi tehdit edinceye kadar biz iki kale merdiven matı yapmış olacağız. Şu an kale G1 tehdit var. Yani siyah şah da onu önleyebilir. G2'ye geliyor. E1'deki kaleyle biz E7'ye geliyoruz. Yine uzaktan. Bu sefer artık uzaktan rakip şahı tehdit edeceğiz. Yani birinci, ikinci yataydan değil, yedinci, sekizinci yataydan. Siyah şah oraya gelinceye kadar kaleyle G7'den şah çekeceğiz. G dikeyde kalamıyor, F dikeye gidemiyor. Siyah şah H dikeye gitmek zorunda ve F8'deki kaleyle H8'e gelince rakip şahı mat etmiş oluyoruz. Tabii ki bazen Şahımız çok yakında bulunursa yani onu da kullanabiliriz. İki hamlelik, iki kaleyle sadece oynamak hani böyle bir gerekte kalmayabilir. Mesela şöyle bir durumda beyaz şah hemen C3'e gelebilir. Rakip şah 5. yataya gidemediği için, şaha da yaklaşamadığı için ister istemez A3'e gitmek zorunda. Bu sefer biz kale A5 tek kale matı artık yapabiliriz. Daha sonraki çalışmalarımızda da o matı da öğreneceğiz. Veya C8 iki kaleyle tek kale matı A8'den rakip şahı tehdit ederek şah şaha karşı gidemiyor. Bu şah şaha karşı durumu opozisyon diyoruz. Arada bir kare her zaman olmak zorunda. Çünkü birbirine yaklaşamıyor. Yine rakip şahı mat etmişik. Şimdi tembel matlara geçelim. İlk başlangıç düzeyde satranç taşları dizmişik. İlk önce en önemli bizim için taşları uygun bir şekilde geliştirmek. Piyonlar, atlar, filler. Ama bazen çocuklar en uygun bir şekilde oynamıyorlar maalesef. Veya rakip oynamıyor. Şöyle bir F3 hamleyi değerlendirelim. Şahı tehlikeli bir durumda bırakmış oluyor. Bu durumda en iyi hamlelerden biri E4. Neden? Vezirin, filin yolu açılıyor. Daha sonra D4 merkezi ele geçirmiş oluyor beyaz ve tüm taşların yolu açılmış oluyor. İyi ama beyazda F3 oynadıktan sonra birinci hiçbir taşın yolu açılmıyor. İkinci G1'deki atın yolu da engel olmuş oluyor. Üçüncü beyaz şah da çok tehlikeli bir durumda kalmış oluyor.
Siyah en normal cevabı E5. E5 hamlesinden sonra D8 vezirin F8 filinde yol açılıyor. Ve merkezin üzerine de piyon, E5 piyon D4 ve F4 karelerin üzerine de baskı yapmış oluyor. Yani bu durumda beyaz bir sefer daha piyonla oynarsa, yani açılışta pek fazla piyonlarla oynamamamız gerekiyor. Özellikle kenardan. Yani böyle bir hamle çok kötü bir hamledir. Neden? Çünkü iyice de şah kötü durumda kalıyor. Taşlar gelişmemiş durumda kalıyor ve aynı anda da siyahlara çok büyük bir imkan veriyor. Ne gibi? Mesela D8'deki vezir filin hareketiyle H4'e geliyor. Rakip şahı hemen tehdit etmiş oluyor. Rakip şah tehditte. Yani ne demiştik? Güvenli bir yere gidebilir mi? Hayır. Herhangi bir taşla çaprazı tehdidi kapatabilir mi? Hayır. Herhangi bir taşla veziri alabilir mi? Hayır. Çünkü kale kendi taşın üzerinden hareket edemez. Bu sefer ikinci hamlede daha başlangıçta, daha açılışta diyoruz, beyaz şah mat olmuştur. Benzeri bir şekilde tabii ki bu sefer siyah kötü oynarsa beyaz siyahları mat edebilir. Yani mesela beyaz E4 oynadı. İyi bir hamle mi? Evet, iyi hamledir. Neden? Çünkü merkezin üzerine oynuyoruz. Vezirin ve filin yolu açılıyor. Siyah F6 cevap verebilir. İyi bir hamle mi? Hayır. İyi bir hamle değil. Neden? Çünkü birinci merkezin üzerine pek fazla oynamadık. Piyonla ya da taşla olan. İkinci, atın oynamasını F6'ya engelledik ve hiçbir taşın yolunu da açmadık. Üçüncü, şah çok tehlikeli bir durumda kalmış oluyor. Beyaz ikinci hamle D4 oynayabilir. İyi bir hamle. Neden? Çünkü bu sefer C1'deki filin yolunu açmış oluyor ve 2 D4 ve E4 piyonlar merkezde çok güçlü kalıyor. Görüyorsunuz C5, D5, E5, F5 kareleri kontrol altında tutuyor. Siyah fikirsiz oynamaya devam ederse G5 hamle gibi çok kötü bir hamle. Neden? Taşlarını geliştirmiyor.
Ve aynı anda şahı da iyice de çok kötü durumda kalmış oluyor. Bu sefer beyaz 3. hamlede D1'deki vezirle H5'e geliyor ve H5'e gelince de rakip şahı tehdit ediyor. Rakip şah tehditteyken ne demiştik? Güvenli bir yere gidebilir mi? F7'ye. Hayır. Kendi taşların üzerine de gidemiyor. Tehdidi kapatamıyor. Geri piyonlar gidemiyor. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle kenardaki piyonları pek fazla oynatmamamız gerekiyor. Çünkü piyonlar geri gidemiyor. Merkezdeki piyonların ilerlemesi daha iyidir genelde. Çünkü merkezi kontrol ediyoruz ve tüm taşların gelişmesine izin veriyoruz. Bu sefer siyah çok kötü oynadığı için yani şah ve mat oldu. Tabii ki hiçbir taşla da veziri alamıyor. Kale kendi piyonun üzerinden hareket edemiyor. Yani bu matı da tembel matı diyoruz. Şimdi çoban matına geçelim. Çocuklar çoban matı yapmasını çok beğeniyorlar. Yani bu matı da genelde başlangıç düzeydeki çocuklar ya da yetişkenler yapmaya düşünüyor. Yani pek güvenilir bir mat değil çünkü bir taraf vezirle erken erken çıkmış oluyor. Yani güçlü taş vezirle erken erken çıkarsak iyi bir şey değil. Çünkü diğer daha güçsüz taş onun üzerine her zaman rakip oynayabilir. Yani güçlü ağır taş var. Vezir ve kale. Neden? Çünkü 5 puanlı ve 9 puanlı. Hafif taşlarda fil ve at. 3 puanlı taş var. Tüm taşlar olan rakip vezirin üzerine oynayabilir. İyi ama savunmada rakip kötü oynarsa tabii ki çoban matı da olabilir. Mesela beyaz E4 oynuyor. İyi bir hamledir. Neden? Çünkü vezirin gelişmesini sağlıyor. F1'deki filin de gelişmesini sağlıyor ve merkezi de piyondan müdahale ediyor. Siyah E5 oynuyor. Yine normal iyi bir hamledir. Yine aynı fikir. Merkeze müdahale ediyor. Vezirin ve filin yolu da açılıyor. Bir klasik bir açılış. Sadece genelde biz hafif taşları geliştirmemiz gerekiyor. At ve fil gibi. İyi ama beyaz bazen şöyle düşünüyor. Hemen ben veziri H5'e geliştireyim ve aynı anda E5 piyonu tehdit edeyim.
Dediğimiz gibi pek iyi bir hamle değil. Bu türlü hamlelere biz şüpheli hamle diyoruz. Neden? Çünkü rakibe izin veriyor. Daha sonra rakip vezirin üzerine de oynayabilir. Ama beyazın başka bir fikri de var. Aynı anda F7 piyonun üzerine de vezir oynamış oluyor. Yani bu durumlarda genelde F2 ve F7 piyonlar çok zayıf. Neden? Çünkü sadece şah o piyonları koruyor. Başka hiçbir taş korumuyor. Yani ilk böyle dizilişte tüm piyonlar mesela E2 piyon fil ve vezir de koruyor. Şah tabii ki de koruyor. D2 piyon da aynı anda at da koruyor. D2 piyon da aynı şekilde fil, vezir ve at ve şah koruyor. Ama şahın etraftaki F2 ve siyahlarda F7 piyonu sadece şah koruduğu için çok riskli bir piyon. Yani orada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Mesela E4, E5, vezir H5 dedik. Vezir E5 ve F7 piyonun üzerine tehdit ediyor. Siyah atı C6'ya geliştirip aynı anda piyonunu koruyor. Yani bu durumda beyaz fili C4'e getiriyor. Ve F7 piyonun üzerine de iki taşla tehdit ediyor. Siyah sadece şahla koruyor. Yani burada dikkatli olmamız gerekiyor. Yani siyah bu tehdidi görmezse ya da ben taşlarımı gelişeyim diye tehditle böyle bir düşünceyle atı F6'ya getirirse çok kötü bir hamle olur. Çünkü H5'teki vezir F7'deki piyonu alır. Filin desteği var. Rakip şah tehditte. Şah veziri alamıyor. Kaçacak bir yeri yok. Kapatamıyor tehdidi ve mat oldu. Yani bu matı da biz çoban matı diyoruz. Yani çok dikkatli bir şekilde olmamız gerekiyor. Tehdite karşı oynamamız gerekiyor satrançta. O yüzden siyah iyi oynarsan, az önce dedik ki iyi bir durumda da kalabilir. Mesela G6 hamlesi yapabilirdi. Yani bu sefer veziri tehdit ederek piyonunu da korumuş oluyor. Veziri F3'e beyaz getirebilir ve bu sefer yine aynı tehdidi var. Vezir çarpı F7 çoban mat tehdidi var. Siyah atı F6'ya getirebilir ve Tehdidi kapatıyor. Aynı anda iki atı da gelişmiş oluyor. Fili de G7'ye gelince bir çok yaygın bir hamle rok. Onu da bir sonraki çalışmalarda çalışırız. Yaptıktan sonra çok iyi bir durumda siyah kalmış oluyor. Ama beyaz vezir hala B3'e gelebilir ve F7 piyonu tehdit edebilir. Bakın 1, 2, 3 hamle yaptı vezir. Siyah taşlarını geliştirdi ve geliştirmeye devam ediyor. Yani burada da siyah çok ilginç bir şekilde atı D4'e getirerek veziri tehdit ediyor ve piyonunu bırakıyor. Beyaz fille piyonu alabilir şah çekerek. Siyah şah kaçacak yeri tek. Bu sefer veziri tehdit ediyor. Vezir de fili korumak zorunda. Yani C4'e gelmek zorunda. İyi ama biz de B5 oynayabiliriz ve veziri de piyondan tehdit ediyoruz. At piyonu koruyor. Artık vezir daha fazla fili koruyamaz. Yani veziri mesela C3'e getirebilir. O zaman şahla da fili biz kazanıyoruz. Yani file karşı piyon. Siyah iyi bir avantaj kazandı. Aynı anda F6'daki at E4 piyonu tehdit ediyor. Beyaz da piyonunu koruduğu halde bakın bu durumda siyah iki atı geliştirdi, merkeze müdahale etti ve beyaz hala vezirle kaç tane hamle yaptı? 1, 2, 3, 4, 5 hamle yaptı. Hiçbir taş geliştirmedi. Ve bir mükemmel bir hamleyle siyah fil B4'e geliyor. Veziri tehdit ediyor. Vezir kaçamıyor bir yere. Çünkü arkada şah var. Şahı tehditte bırakamıyor. Fili alınca çocukların çok sevdiği bir at çatalı diyoruz. Şahı ve veziri tehdit ederek beyaz şah oynamak zorunda ve siyah veziri kazandı. Yani ki çoban matına karşı doğru düzgün biz iyi bir şekilde oynarsak çok avantajlı bir durumda kalmış oluyoruz. Bir sefer daha çoban matı tekrar etmeyi istiyorum. Her zaman da rakibin tehditine karşı oynamamız gerekiyor. Her hamlenin bir fikri olması gerekiyor. Yani planla fikirle oynamamız gerekiyor. Ve tehdite karşı da oynamamız gerekiyor. E4, E5 notasyonu şu an söylüyorum. Vezir H5, vezir 2 piyonu E5 ve F7 piyonu tehdit ediyor. At C6, Fil C4 yine F7 piyonu tehdit etmeye devam ediyor. İyi ama siyahta sabırsız bir oyuncu oynarsa hemen ben veziri tehdit edeyim diye düşünürse, tehdide karşı oynamazsa bu sefer vezir çarpı F7'den sonra beyaz rakip şahı tehdit ederek mat etti. Yani bu matı da çoban matı diyoruz. Bugünkü dersimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde taşlarımız hücumda ve savunmada nasıl davranmalıdır? Teşekkür ederim. Hoşça kalın.